Lenora Tarot kanalına hoş geldiniz. Kanala abone olup beğeni ve yorum bırakan arkadaşlar için zamansız zamana niyet alıp bir aklımdaki kişi açılımı yapacağım. Ee, genel bir e, bakım olacak ve e, kolektif için olacak. Size uyan kısımlarını alıp kabul edebilirsiniz. Öncelikle aklınızdaki kişi ne durumda, sizi neler bekliyor konusu altında aklınızdaki kişinin güncel enerjisi, sizinle ilgili olan enerjisi ve ortak enerjinize bakıp daha sonra aklınızdaki kişinin size karşı olan duygu ve düşünceleri nelermiş, sizinle ilgili neler hissediyor, yapmayı düşündüğü bir planı var mı, bir eylemde bulunacak mı, iletişim isteği var mı, barışma isteği var mı gibi birçok e, konuyu da içinde bulacak şekilde genel bir açılım olacak. Bakalım e, bugünlük e, durumda aklınızdaki kişinin günceldeki enerjisi neymiş? Bakalım. Bugün aklınızdaki kişi neler hissediyor, neler düşünüyor? Bakalım nasıl bir enerji içinde. Evet, başlıyoruz. Hazine, kapanma, bolluk, netlik. Şöyle yapalım. Evet. Ve diğer kartımız rüyalar. Evet. Aklınızdaki kişinin güncel enerjisinde ilk kartımız hazine. Bek- beklenmediğiniz bir anda şans sizinle olacak. Her şeye sahip olduğunuzu hissedeceksiniz. Çok hayırlı bir zaman. Aklınızdaki kişi şu an bazı yaptığı işlerin karşılığını alıyor olabilir. Yani maddi olarak refah durumunda olduğu bir dönemde aklınızdaki kişi. E, kapanma, bazen ihtiyacınız olan şey kapanmak ve ruhunuzun huzuru hak ettiğini anlamaktır. Aklınızdaki kişi biraz içe kapanmış olabilir. E, bolluk, evrenden bolluk ve bereket almaya açık olun. Aklınızdaki kişi dediğim gibi bu dönem belli ki maddi olarak şanslı bir dönemde, güzel kazançlar elde ediyor, bolluk bereket enerjisi içinde. Netlik. Netlik elde etmek için biraz alanınızı genişletin. Böylece önünüzde uzanan muhteşem geleceği görebileceksiniz. Evet, hayatına bazı konularda netlik getirmek istiyor ve bu netliği getirebilmek için de olayları farklı açılardan düşünmeye ve değerlendirmeye almış görünüyor.
Rüyalar. Rüyalarınıza dikkat edin. Size aklınızdaki konular hakkında zengin bir içgörü sağlayacak. Evet, bazı mesajcı rüyalar görüyor olabilir ve bunları bunlardan oldukça etkileniyor olabilir. Şimdi aklınızdaki kişinin sizinle ilgili olan enerjisine bakacağım. Bakalım sizinle ilgili olan enerjisinde neler var? Bakalım. Ateşli tutkular. Hmm. Oyunun sonu. Yasak meyve. Evet. Eski bir yara. Ve telepati. Sizinle ilgili olan enerjisinde ilk kartımız e, ateşli tutkular. Size karşı duyduğu yoğun cinsel arzu, şehvet ve aşk arasındaki farkı anlamasını zorlaştırıyor. Evet, e, sürekli e, sizi düşünüyor olabilir. Belki demiştik maddi olarak bolluk, bereket enerjisi içinde. Belki e, bu konularda da işte sizi etkilemek istiyor olabilir aklınızdaki kişi. E, oyunun sonu. Gazabınızdan korku, korkuluyor. Artık kimsenin eğlencesi olmayacağınızı biliyorlar. Evet, aklınızdaki kişi biraz işte her ne kadar sürekli sizi düşünüp işte arzulasa da sizin kendisiyle işte oyun oynatmayacak, işte ciddi yapıda bir insan olduğunuzu biliyor. Ve eğer ki size işte dürüst yaklaşımlarda bulunmazsa, sizin istediğiniz şekilde davranmazsa biliyorsunuz, biliyor ki hani o, o ne kadar hani maddi bolluk bereket içinde de olsa, her ne oluyorsa olsun hayatında sizi etkilemeyi başaramayacak. E, bunun farkında aklınızdaki kişi. Yasak meyve. Kalbinde doğru olduğunu bildiği şeye direnmek her geçen gün daha da zorlaşıyor. Sizi yasak meyve olarak görüyor. Evet, aranızda bazı yasaklı durumlar varsa, yani üçlü ilişki olabilir veya ailelerin onaylamadığı bir ilişki olabilir ya da toplum tarafından işte tuhaf görülen ilişki tipleri olabilir. Yani sizi yasak meyve olarak görüyor şu an hayatında. Ee, ve e, her geçen gün işte size olan sevgisi daha da hani artıyor. Yani böyle engellerin olması onu hani iteceğine, uzaklaştıracağına daha da e, sizi cazip, çekici hale getiriyor bu yasaklı durum. Eski bir yara. İyileşmemiş çocukluk yaraları anlamlı ve uzun süreli ilişkiler kurmasına engel oluyor. Evet, çocukluğunda geçirmiş olduğu bir e, travması olabilir.
Yani ya da işte anne babasından gördüğü durumlar olabilir. Çevresinde gördüğü bazı durumlardan etkilenmiş olabilir. Bu durumlar onun uzun süreli ilişkiler kurmasında hep bir engel oluyor. Ne zaman uzun süreli bir ilişkiye götürmeye çalışsa işte başarısız oluyor. Hani sizinle ilgili de yine bu şekilde olmuş. Hani pek de böyle yolunda gitmiyor. Her ne kadar yolunda götürmek istese de bazı travmalarından dolayı dengesiz tutumlarda, davranışlarda bulunuyor olabilir. Bu da sorun çıkartıyor olabilir sizin ilişkinizde. Telepati, paylaştığınız düşünceler göz ardı edilmedi. Sözleriniz yavaş yavaş kalbinde iz bırakıyor. Evet, aranızda demiştim mesajcı rüyalar alıyor. Sizi sık sık rüyasında görüyor olabilir ve aranızda yoğun bir telepatik duygu olabilir. Mesela tam siz onu düşünürken o da sizi aynı anda düşünüyor gibi düşünebilirsiniz. Ya da siz mesela işte ya bir iletişim kursaydı benimle diye düşünürken belki o da aynı şeyi sizin için düşünüyor. Böyle alabiliriz bunu. Şimdi ikinizin ortak enerjisine bakacağız. Ortak enerjinizde bakalım neler çıkacak. Evet, bakalım. Ortak enerjinizde neler var? Vuslat. Vuslat kartı. Aa, yalnızlık. Aa, yavaşlama. Yavaşlama, yavaşlama. Sessizlik. Ee, ve teslimiyet kartı. Evet, ortak enerjide vuslat. Yani özlemi çekilen ve sevilen ile bir araya gelmek, kavuşmak, yokluğu ya da özlemi çekilene erişmek. Evet, aklınızdaki kişiyle gerçekten birbirinizi işte karşılıklı olarak özlüyor olabilirsiniz. Şu an ayrısınızdır, kırgınsınızdır, uzaktasınızdır veya kendinize göre alabilirsiniz ama birbirinize karşı yoğun bir özlem duygusu içerisindesiniz. Yalnızlık, tek olmak, bir boşluk ve kopukluk hissi, başkalarıyla iletişimsizlik. Yani kendinizi dış dünyaya ve çevrenize e, kapatmış olabilirsiniz her iki tarafta. İçi, içe dönmüş bir şekilde olabilir. Zaten aklınızdaki kişinin güncel enerjisinde ne vardı? Kapanma vardı. Yani siz de yine aynı şekilde içinize kapanmış olabilirsiniz. Çok fazla sosyal aktivite yapmak istemiyor olabilirsiniz. İçinizden gelmiyor olabilir. Yavaşlama. Olması gerekenden çok daha ağır işleyen süreçler, basiretsiz kalınan veya temel, tembel davranılan durumlar, süreci yavaşlatma. Evet, aklınızdaki kişi Ve siz iki taraflı olarak bir e, yavaş enerjidesiniz. Yani bir donmuş gibisiniz. Sanki böyle hani tam bir netlik e, oturtulamamış. Aslında her iki taraf da birbirini özlüyor. İşte belki biraz bunalıma giriyor, e, kendini kapatıyor ve ne yapacağını da bilemediği için böyle olaylar böyle yavaş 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 yavaş. Belki atıyorum iletişim varsa da aranızda hani bir tane ufak bir mesaj geliyordur, örnek veriyorum. Ardı gelmiyordur gibi düşünebilirsiniz. Her şey çok yani olması gerekenden yavaş bir şekilde ilerliyor şu an. Ee, sessizlik her iki tarafta sessiz kalmış olabilir. Ee, sessizlik içinde kendini arama, iç sese kulak verme, dışarıdaki gürültüye kendini kapatma, ruhsal dinlenme. Evet, her iki tarafta evet kendi sessizliğinde olabilir şu an için. Ee, ve ruhunu dinlendirmeye çalışıyor olabilir bu yavaşlama döneminde. Ee, henüz her iki tarafta netliği oturtamamış, netlik isteniyor. Fakat e, bu henüz tam oturmamış. Yani muhtemelen bunun için bir süreye ihtiyaç olunacak. Teslimiyet. Karşı koymama, kendini verme, boyun eğme, teslim olma, pes etme. Evet, aklınızdaki kişi dediğim gibi sizi rüyalarında görüyor. İşte sizde telepati içerisinde ve artık hani size karşı olan hani aşkına teslim olmak istiyor. Yani akışa güveneceğim ben artık diyor ve teslimiyete geçeceğim diyor. Bu durumda siz de yine aynı şekilde birbirinize karşılıklı, belki siz de mesajcı rüyalar alıyor olabilirsiniz. Dediğim gibi zaten ikinizin de enerjisi birbirinin üzerinde olduğu için yoğun telepatik iletişimler de sağlıyor olabilirsiniz. Hatta bunun farkına varıp ürperdiğiniz bile oluyor olabilir bazen. Evet, şimdi aklınızdaki kişinin e, duygu ve düşüncelerine bakacağım. Bakalım duygu ve düşüncesi ne şekilde? Evet, duygu ve düşüncelerinde neler hissediyor, neler düşünüyor, nasıl bir durumda aklınızdaki kişi? Bakalım. Şöyle.
Aklınızdaki kişinin size karşı olan duygu ve düşünceleri. Bakalım bize neler söyleyecek. Evet. Şimdi açalım. Tamam, şimdi başlayalım. Aklınızdaki kişi kendini bir zorlukta kalmış, kalmış hissediyor. Yani dediğim gibi birbirinize karşı bir özlem duygunuz da vardı zaten. Ve bu özlemlik, yani sizden o işte yoksunluk duygusu onu mahvediyor durumda. Şu an yani neredeyse bütün enerjisini bitirmiş durumda. Kendini hani her ne kadar işte maddi olarak avutmaya çalışsa da, maddiyatı iyi gitse de, işler yolunda gitse de yine de kendini böyle bir tarafı kopuk hissediyor. Böyle bir tarafı yaralı hissediyor. Yani kendini tam ve bütün olarak hissedemiyor. Sürekli kendini işte belki hani bu bolluğa, berekete bile hani sevinemiyor yani. Öyle, o durumda yani şu an. Çünkü sizi özlüyor. Sizle olan durumlar onun bu hayatındaki bolluk, berekete bile belki sevinememesine, bu duruma işte şey soğuk kalmasına, umursamamasına neden oluyor olabilir. Ve aklınızdaki kişi sizin çok güçlü durduğunuzu düşünüyor. Diyor ki ben kendimi hani böyle yoksunluk içerisinde düşünüyorum. İşte ben kendimi işte yarım hissediyorum. İşte hiçbir şeyle, maddiyatla bile mutlu olamıyorum. Ama o çok güçlü bir insan. Yani sizin hani şu an belki ne durumda olduğunuzu bilmiyor olabilir aklınızdaki kişi, ama sizinle ilgili düşüncesi sizin bu durumla iyi başa çıkabildiğiniz ve güçlü bir insan olduğunuz. Sizinle ilgili böyle düşünüyor aklınızdaki kişi. Ve e, aklınızdaki kişi bu aranızdaki işte uzaklaşma durumlarını, yalnızlık durumlarını toparlamak istiyor. Bununla ilgili bir şeyler yapmak istiyor. E, sizin gerçekten hani e, mükemmel bir insan olduğunuzu düşünüyor. E, aranızı düzeltmesi gerektiğine büyük bir inancı var. Çünkü bu sessizlik onu adeta boğuyor. Sessizlik, yalnızlık. Sizden haber de alamıyor. Ee, ve dediğim gibi sizin belki de işte hani umursamadığınızı, gayet de hayatınızda bolluk, bereket, mutluluk içinde yaşadığınızı düşünüyor. Çünkü sizi güçlü biri olarak görüyor demiştik. Kendini daha zayıf görüyor. Ee, size karşı işte özlemi var. Ee, geçmişte yaşamış olduğunuz işte anılar, paylaşmış olduğunuz güzel şeyler. Hep bunları sürekli düşünüyor. Sizin aslında ne kadar da hani onunla uyumlu bir insan olduğunuzu ve hayatında her zaman işte var olması gereken muhteşem bir insan olduğunuzu düş- düşünüp bunlara hüzünleniyor olabilir.
Sizin işte kendinizi biraz böyle içe çektiğinizi ve onunla ilgili bazı konularda işte ölçüp tarttığınızı düşünüyor aklınızdaki kişi ve bir karar vermeye çalıştığınıza inanıyor. Aynı zamanda aklınızdaki kişi de işte bu dediğim gibi travmaları var demiştik. Bir şeylere netlik getirmek istiyor demiştik. O da yine kendiyle yüzleşmeye çalışıyor ve bu işte travmalarından dolayı işte ilişkiyi de bozacak davranışlarda bulunduğu için bunları telafi etmek adına neler yapabilir? O da bunları yoğun olarak düşündüğü bir dönem içerisinde. Ee, ve sizin kafanızın karıştığını düşünüyor. Çünkü onun yapmış olduğu tuhaf hareketlerden dolayı hani sizin böyle kafanızda artık ikilemler olduğunu düşünüyor. Yani eskiden belki işte sonsuza kadar onunla olmak isterken, işte ona bütün sevginizi, ilginizi verirken artık hani bir tık da olsa böyle bir geriye çekilmişsiniz ve aklınız karışmış. Yani iki, iki yol var, işte hangisini seçsem gibisinden böyle bir düşünceler içinde olduğunuzu düşünüyor sizinle ilgili. Ee, ve aklınızdaki kişi dediğim gibi onun e, önünü yolunu görmesini engelleyen, ona engel, engel olan hayatında bazı durumlar olduğunu düşünüyor. Yani rüyalarında mesajlar alıyor demiştik, telepati kuruyor sizinle demiştik. Ve size karşı bir artık teslimiyete geçmek istiyor. Yani akışa bırakmak istiyor. Çünkü diyor ki benim elim kolum bağlı. Tam olarak önümü yolumu e, göremiyorum. Netlik getirmek istesem de netlik henüz getiremiyorum. Yani bu durumdan çıkamıyorum diyor. Fakat diyor, fakat diyor e, kaderin diyor bize diyor bir şans getirmesiyle birlikte, e, kaderin bize bir fırsat sunmasıyla birlikte ben bu durumdan e, çıkacağım artık diyor. Kendimi o engelli tutsak gibi hissettiğim o e, elimin kolumun bağlı olduğu durumdan diyor, e, bir fırsatın gelmesiyle ve böyle bir fırsatta geçecek elime diyor, e, kurtulacağım bu durumdan diyor, bu olayı çözeceğim diyor. Şimdi aklınızdaki kişinin İşte eyleminde neler var ona bakalım. Eylemde bulunmak istiyor mu şu an için? Ee, nasıl bir eylemde bulunacak? Hızlı bir e, eylem mi olacak? Yavaş mı olacak? Neler olacak? Şimdi aklınızdaki kişinin eylem planlarına bakacağım. Bakalım neler var eyleminde. Evet. Aklınızdaki kişi yoğun düşünceler içerisinde.
Evet. Şunu açalım. Evet, aklınızdaki kişi yoğun düşünceler içerisinde şu anda. Eylemde bulunacak mı demiştik, neler var demiştik. Yoğun yoğun şeyler düşünüyor. Yani bir taraftan şöyle sizi size şöyle bir bakıyor, sizi düşünüyor. İşte ne yapmalıyım falan, hani özledi çünkü size, eylemde bulunsam mı falan diye böyle bir düşünüyor. Bir taraftan da işte e, yapmış olduğu, yani sizin bu birbirinize uzak e, durmanıza neden olan konuları bir yandan da düşünüyor. Bununla ilgili bir karar vermeye çalışıyor şu an. E, ve bu kararı verirken de bir e, inzivaya, bir istirahata e, çekilmek istiyor. Kararını bu şekilde vermek istiyor aklınızdaki kişi. E, bazı konularda diyor belki diyor fedakarlıklarda diyor bulunabilirim diyor. E, demiştik ya yasak meyve olarak görüyor sizi diye. Yani bazı konularda ben hayatımda değişiklikler yapabilirim, fedakarlıklarda bulunabilirim diyor. Bu konularla ilgili bir e, düşüncesi var. Belki bu konu üzerine bir eylemde yapacak, eylemde bulunacak aklınızdaki kişi. Ve şu şekilde diyor ki ben diyor sonuç olarak diyor aşkı seçeceğim diyor. Dediğimiz gibi aklınızdaki kişi böyle kendi yaptıklarıyla yüzleşiyor demiştik. Bir karar almaya çalışıyor demiştik. Eyleminde aşkı seçmek var aklınızdaki kişinin ve dediğim gibi bir şansın kader tarafından sunulacak, evren tarafından sunulacak bir şansın gelmesiyle birlikte bir şeyleri toparlayıp düzeltebileceğine inanıyor aklınızdaki kişi. Evet, eylemi de bu şekilde geldi. Yani şu an için bir inziva, düşünme, planlama aşamasında aklınızdaki kişi. Öyle gözüküyor eylemle ilgili. Evet. Şimdi size meleklerden mesaj kartı seçelim. Meleklerden ne gibi mesajlar var size? Bakalım ne diyor meleklerimiz. Bil ki gelecek olan yenilikler herkesin hayrına olacak. İkinci kartımız. Başardın. Artık zirvedesin. Her şey geride kaldı. Hak ettiğin pırıl pırıl zirvenin tadını çıkar. Evet. Üçüncü kartımız. Ufak bir adım. Yüreğinin yolunda attığın o küçük adım sana tüm kapıları açacak. Evet. Evrenden mesaj kartlarımızdan da size tavsiyeler çekelim. Bakalım ne diyor? Yardım iste. Zayıf olduğun için değil, güçlü kalman gerektiği için yardım iste. Evet, ikinci tavsiye kartımız. Bu iş burada bitmiyor. Üçüncü kartımız. Yaptığın fedakarlıkların karşılığını alacaksın. Evet. Aklınızdaki kişi sizinle konuşabilseydi, iletişim kurabilseydi, size açık olabilseydi size neler söylemek isterdi? Şimdi bundan ilgili kartlar seçiyorum. Ve yağmurlar gibi sev beni, kaçmak mümkün olmasın. Evet, ikinci kartımız. Anlatılır, hatta ağlanır da ama gülünmez bir daha eskisi gibi.
Ve üçüncü kartımız. Sen benim yerde bulduğum gökyüzümsün. Evet, bu da aklınızdaki kişiden e, size mesajdı. Benim izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala destek vermeniz benim için önemlidir. E, abone olup beğeni ve yorum bırakırsanız e, sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.